Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Karavan videomuzun yani Kartal Kamp'ın portatif karavanın ikinci bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar ikinci bölümümüz biraz uzun sürdü. Yaklaşık bir ay, belki de daha fazla uzun sürdü. Tam emin değilim. Kusurumuza bakmayın çünkü demirci arkadaşların bazı ailevi problemlerinden dolayı o arkadaşlarla anlaşmamızı feshettik. Yani anlaşamadık. Olmadı. Arkadaşların farklı ailevi problemleri vardı. Birazcık iş uzamaya başladı. O yüzden de ben eğer olmuyorsa farklı birine bakayım dedim ve başka bir abimizle anlaştık. Geçen gün gittik, ölçülerimizi aldık. Ben o arada video çekemedim çünkü hastaydım. Hala da sesim birazcık kötü. Belki farkına varmışsınızdır. Bu yüzden sürçülisan edersem kusuruma bakmayın. Birazdan abimizin yanına gidiyoruz ve artık başlıyoruz Kartal kampımızın tavan demirini yapmaya. Bugün inşallah takacağız diye de umuyoruz. Eğer bir eksik bir hata olmazsa takacağız arkadaşlar. Hepiniz arkadaşlar bizlere yorum yapın. Hatamızı, eksiğimizi, yanlışımızı, doğrumuz varsa onu da bilelim. Allah'a emanet olun. Hadi bakalım bir gariban kamp şekline geçelim. Arkadaşlar Cengiz abimizin yanına geldik. Onun da bir tane maşallah Tofaş'ı var. O da diyor, bu diyor aklına güzel gelmiş. Ben de bir tane de kendi arabama yapacağım diyor, Allah nasip ederse. Gördüğünüz gibi bugün başladık inşallah. Abimiz zaten işi neredeyse bitirmiş. Allah hayırlısını versin bakalım. Bugün güzelce bir yapalım. Hep birlikte görelim ne çıkacak. İnşallah biz buna gariban kamp diyoruz artık aslında. <laughs> Bizim gibi insanlar inşallah bu sistemi daha da güzel geliştirerek Cengiz abimizden numarasını isteyen olursa da verebiliriz. Cengiz abimin yeri Keçiören'de. İvedik'te de yine dükkanı var. Allah nasip ederse ona da inşallah bir iş çıkar, ekmek çıkar diyelim. Hadi hayırlısı başlayalım. Arkadaşlar elbette olmayan yerler var, çetrefilli işler var. Kesilecek, bükülecek yerler var. Mesela tavanımızın tam üst kısmı eşit olmadığı için aracın mesela üst arka taraf 5 santim, ön taraf 10 santim. Şunları mesela kesip merdiven yapmıştık. Onu kızaklı yapalım diye böyle yaptık ama onu mesela iptal etmek zorunda kalıyoruz. Daha dur bakalım neler yaşayacağız. Hadi hayırlısı. Bir yandan elektriğimiz kesiliyor, ustam onunla uğraşıyor. Bir yandan merdiven şu ara kısmı aslında oldu ama tavanımız buraya değiyor. Bunu iptal etmek zorunda kaldık. Vallahi var ya, hayırlısı ya, işte bu işler böyle çetrefilli olur ama sonucu güzel olur inşallah. Arkadaşlar merdiveni bu şekilde yapmaya karar verdik. Çünkü dediğim gibi alt tarafları, şu parçaları kesmek zorunda kaldık. Merdiven aslında biz kayar yapmıştık ama hesap edemediğimiz bir taraf oldu. Mesela bu burada bakın bu şekilde dururken şurada Bakın böyle biraz daha aşağıda. Yani bu tavanın gördüğünüz gibi yani bu kartallar da bu şekilde, yani ön tavan daha aşağıda. Gördüğünüz gibi şu ara mesafe, arkası bu kadar. Bu yüzden de tam anlamıyla oturtturamadık. Ha, yapılır mıydı? Belki yapılabilirdi ama bu sefer tavanımıza çok zarar vermeye başladı. Aslında yapmayı bir iki defa denedik ama merdiven yine de orta göbeği değmeye başladı. Bu yüzden de bu şekilde olmasına karar verdik ustamızla. Hem dedik şunları sabitleriz. Yani tıngırdama olayı da azalır. Hem de merdivenin içine koymuş oluruz. Yani bütün işi bir araya getirerek böyle bir şey düşündük. Şimdi artık delme vakti. Hem çadırımızı oturtacağımız yerleri deleceğiz. Hem de inşallah merdivenimizi ve yan kelebek tarafları sabitleyeceğiz inşallah. Evet arkadaşlar, 3-4 saattir uğraşıyoruz. Böyle artık ufak ufak ince işçilikler kaldı. Bir tek boyamız kalacak. Boyamız da arkadaşlar müsait bir zamanda Allah nasip ederse fırın boyaya vermeyi düşünüyoruz. O yüzden boyamızı böyle birazcık eksik yapmak zorunda kaldık. Şu uç tarafları falan da yaptık. Tabi arabanın mesela arka kısmıyla ön kısmının genişliği bir olmadığı için biz küçük yeri baz almak zorunda kaldık. Çünkü eğer büyük yeri baz alsaydık bu sefer arka tarafta çok fazla bir, bakın şöyle bakın. Eğer ön tarafı baz alsaydık geniş kısmı, arka tarafta bayağı bir çıkıntı olacaktı. O yüzden biz bunu 115 santim gibi yaptık. Yani arabanın aslında ön tarafı uçtan uca 130 civarında geliyor ama arka taraf 120 civarında geliyor. Biz de öyle olunca küçük tarafı baz almak zorunda kaldık. Bu şekilde. Şuralardan arkadaşlar deliklerimizi ustamız biraz önce gördüğünüz gibi deldi. Buradan. Çünkü yolda giderken tıngırtı yapmaması için, hem de güvenlik amacıyla, yani açılmaması için, ondan sonra alttaki merdivenin kaymaması için vesaire, artık bütün her şeyi düşünerek ve bir diğer sebep de buralara çadırımızı bağlayacağımız için, bakın bu deliklere çadırımız geleceği için biz buraları deldik, buralara vida atacağız. Vidayla böyle kelebek bir vida vasıtasıyla kelebek vidayla döndüreceğiz. Kolay bir şekilde çıkartıp istediğimiz yerde inşallah kullanabileceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, işin kaynak kısmına geçtik. Şimdi aşağıda bulunan 3 tane ayak var, görüyorsunuz. Bu <laughs> 3 tane ayağı yani artık sabitledik. Dedik ki bu şekilde düzgün dedik. Şu şekilde bakın. Artık Allah nasip ederse kaynağımıza geçtik. Artık bunu buraya biz sabitleyeceğiz. Sabitledikten sonra arkadaşlar yanlarda zaten ayaklarımız var. Şu anda birer tane ayak var ama ustamız bize birer tane daha ayak verecek inşallah. O ayaklar vasıtasıyla da yan kanatları tutturmaya yarayacak. Yani yan kanatlar buraya geldiğinde aşağı çökmemesi için ikişer tane ayak olacak altta. Onlar da şunlar zaten ayarlanabilir ayak. Mesela bazı yerlerde diyelim ki 3-5 santim aşağıda oldu, yukarıda oldu. Bu ayaklar ona göre yapmış ustamız. Bu arada merdiveni de ben size söyleyeyim arkadaşlar. Şu anda şu şekilde merdivenimiz.
Merdiveni işimiz bittiği zaman içeriye atabiliyoruz. Buradan da iki tane böyle tam ortalayıp deliği yapacağız inşallah. Aziz Allah Celle Celaluhu. İki tane deliğimizi yaptıktan sonra bunu kullanırken yani kaymaması için ya da çıkmaması için oradan vidalayıp o şekilde kullanacağız inşallah. Arkadaşlar işlemimiz devam ediyor. Arkadaşlar Cengiz Ustam'la artık işin son aşamasına geldik. Bir hırdavatçıya gideceğiz. Bugün pazar olduğu için açık mıdır değil midir diye biz bulabildiğimiz vidalar attık ama şuraya kelebek vida attık. Bakın mantık şu. Şurada vidanın ucunu görüyorsunuz. Biz burayı sıktığımızda hem tıngırtı yapmayacak hem merdivenimizi tutacak arkadaşlar. Hem de bu kelebeği açılıp kapanmasına engel olacak. Yani ne olur ne olmaz. Sonuç itibariyle bir demir parçası bu. Bu şekilde arkadaşlar bakın. Aracımızın aküsünü kaynak olduğu için sökmüştük. Şimdi onu da takacağız inşallah. Gördüğünüz gibi. Cengiz Ustam'ın da hepinize çok selamları var. Özellikle söyledi yani selamımı ilet bütün takipçilere dedi. Allah nasip eder. Düşünen olursa ha kendinizce bu işi geliştirip ya ustam bana da şunu yapabilir misiniz derseniz ben açıklama kısmına Cengiz Ustam'ın Ankara Keçiören'de ve İvedik'te de yerleri var. Onun numarasını bırakıyorum. Kendiniz birebir arayıp görüşebilirsiniz. Biz bu sistemi tabi zamanla daha geliştireceğiz. Mesela bunu boyayacağız veya üstüne bir çadır çekeceğiz vesaire vesaire. Bunları zamanla inşallah yapacağız ama işimizin büyük kısmını hallettik. Biliyorsunuz çadır malzemelerimizi de almıştık. Allah nasip ederse bundan sonra yavaş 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 bu şekilde yaza kadar bu işi tamamladığımızda inşallah kıştan sonra yazın Allah nasip ederse kamplarımıza başlayacağız. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Takipte kalmayı unutmayın. Biz Allah nasip ederse bunu dediğim gibi yani bu bir demir parçası sonuç itibariyle ama maliyeti çok yüksek olan çadırlardan kurtulmak için biz bunu yaptık. Ortalama maliyetimizi ben size söyleyeyim. Çadır, şişme yatak, uyku tulumu, bunun pompası vesaire. Bakın bütün çadırın malzemeleri dahil. Buradaki demir dahil şu ana kadar arkadaşlar 12.000 lira civarında bir para tuttu. Hadi bunun biz boyamasını veya üstünün çadırını vesaire eksiklerimizi de katsak bu 13-14 bin liraya aşağı yukarı bulacak. Ve bu arkadaşlar 4 kişilik bir sistem. Yani 2 metreye 2 metre olduğu için 4 kişilik hatta 5 kişiye kadar da çok rahatlıkla kalabilirsiniz. 4 kişi çok çok rahat kalır. O yüzden arkadaşlar 4 kişilik bir çadırı düşünecek olursanız bu araç üstü tavan çadırlarını düşünecek olursanız şu anda maliyetimiz 3'te 1 arkadaşlar. Şu anda ortalama 4 kişilik bir çadıra 40-45 bin lira civarında para istiyorlar. Biz bu arkadaşlar 45 bin liramızı 15 bin liraya düşürdük ya, mevzumuz bu. Ha bunu yaptıracak arkadaşlar da zaten Kangosu, işte eski kasa Kangosu, Doblosu, Kartalı, Tofaş olan adamlar, Torosu olan adamlar bu işe gönül vermiş ama bir türlü ya işte ben de yapamadım diyen insanlar için 10 numara bir şey arkadaşlar. İnşallah hayırlısı diyelim. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. İnşallah yeni yeni videolarımızda, kamp videolarımızda, bunun devamında yaptığımız işlemlerin videosunda da görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, çok kısa bir dipnot eklemek için bu son anı çekmek zorunda kaldım. Karavanımızın arkadaşlar, yani portatif karavanımızın üstüne inceden bir tek kat boya attık. Yani ince ince yaptık, öyle diyeyim. Birkaç yer var, yok değil ama soğuk olduğu için ve kış şartlarından dolayı da atamadım. Onlar da zamanla, zamanla inşallah tamamlayacağım ama size ben şunu da söyleyeyim. Videolarımızın birçoğunu biz short video olarak arkadaşlar ekliyoruz. Bunu da siz açıklamada ve en son en üstteki yorumda arkadaşlar göreceksiniz ki orada bir link var. Orada bizim oynatma listemiz var. Bu karavanla, portatif karavanla, Kartal Kamp'la alakalı bütün videolarımızı orada yayınlıyoruz. Orayı da arkadaşlar takip edebilirsiniz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Takipte kalmayı, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle.